Sayın Başkanım, bir de şey merak ediyorum. Yani biz gazetecilerde bu tartışma girdabının içerisinde kendimizi bulduk. Sizi sevenler kadar eleştirmek isteyenler de oldu.
Evet. Evet.
Truva atı benzetmesiyle yola çıkıp yani köşe yazılarında kim kiye kadar konuyu getiren insanlar oldu. Şimdi Şafak Erel diyeceğim ama hani ona cevap verin diye değil kastım. Ama yazdığı yazı sizin için yapılmış en ağır eleştiriydi. O eleştirileri okuyunca neler hissettiniz başkanım?
Valla kendisini yani kendisinin ismini zikretmek daha istemiyorum.
Hı.
Öncelikle
Teşekkür ederim.
bir derneğin başkanlığına geldi. Vallahi 8'e mi böldü, 16'ya mı böldü, 26'ya mı böldü bilmiyorum. Herhalde herkes birer başkanlık kurar sizde. Yani sizin basın camiasında. Evet. Bu kadar başarılısını ömrümde görmedim. Ben de 47 yaşındayım. Vallahi ömrümde görmedim. Ya sen önce, sayın arkadaşım, sen önce kendi başkanlığı bir adam gibi yap. Senin futbol idarecini de ben biliyorum. Ne entrikalar çevirdiğini de biliyorum. Ne işlerin altından da kalktığını biliyorum. Gittin Hüseyin Uysal döneminde genel kaptan oldun. 50 türlü arkanda dedikodu var. Ya ben Akın Katı'yım ya. Ben çoluğumun çocuğumun rızkını 23 yıldır futbola harcıyorum ya. Bir menfaat beklemeden. Şafak Erel, sen beni ağzına nasıl alırsın? Ya sen diyorsun ki bana yok işte para harcamış da hiçbir başarısı yokmuş da. Sen hayatında bir mahalle kulübünde ya bir muhtar oldun mu sen ya? Bir kulüp başkanı oldun mu sen? Bir mahalle kulübünde kulüp başkanı olmak ne demek biliyor musun? Bütün başkanların alnından öpüyorum. O mahalle kulübünde başkanlık edenlerin ellerinde makbuzlarla atkı yaptırıp, onu yaptırıp, bunu yaptırıp oradaki o gençlere, Ereğli Belediye herkes giremiyor abi. Son model marka olmuş onlar. Belli gruplar alırlar çocuklarını, belli grubun çocukları da dışarılarda kalırlar. Sen kimsin abi ya? Sen hayırdır ya? Beni ağzına alırken bir kere düşün ya. Seninle bir kere çay içmedim. Sen ısmarlama haber yapıyorsun ya. Sen ısmarlama haber. Sen neyi de? Ya sen ben 2005'te bir spor kulübünü, bir mahalle kulübünü 3. lig kapısına çevirmişim ya. 1 lira ben devletin parasını yemedim. Milletin parasını yemedim. Belediyenin parasını yemedim. Harcamadım. Sokağa atmadım. Sokaktaki topçulara harcamadım.
Sabit bir geliriniz olmadı hiç sporda.
Ben şirketimin parasını, çoluğumun çocuğumun rızkını gittim Akın Spor'a vererek yaptım bu işi. Sen beni nasıl ağzına alırsın? Ya ticaret yaşıyorsun. Sen de yapıyorsun ticaret, ben de yapıyorum ya. İnişler olur, çıkışlar olur ya.
Ya sen şimdi o zaman git diyeceğim. Şöyle bir projektörü bir de o bir yönetime çevir bakalım. Bir de onlardan başla bakalım. Bir alttan başla, bir üstten başla. Anlarsın beni. Ekonomiden mi başlayacaksın, başka yerlerden mi başlayacaksın? Bizim avantayla lavantayla işimiz olmaz. Bizi bu Ereğli bilir. Bu millet bizi bilir. Zonguldak bilir. Bizim nasıl bir karakter olduğumuzu bilir. Ayıp.
Bu
Ayıp. Bel altı insana vurmayacaksın. Şerefli, onurlu olacaksın. Sen bir derneğin temsilcisisin. Genel kaptanlık bekliyorsun oralarda. Birine yaranır mıyım? Hadi o da plase oldu. O bir tarafa yaranır mıyım? Yaran abi. Ne yaparsan yap abi. Al belediye spor da senin olsun. Kulüp de senin olsun. Her şey senin olsun ya. Nedir bu ya? Bu ayıp ya. Yok batmış da çıkmış da para harcamış da. Bunlar ne biçim ayıp şeyler ya. Sen bir de derneğin başkanısın ya. Sen git önce derneğini topla ya. Bir kendine gel ya. Bir kendine gel, arkadaşlarının yönetim kurulunu bir toparla ya.
ayrıca bilmiyorum ama Akın Boru Profil şu anda Ereğli'nin en çok yatırım yapan, hala dimdik ayakta duran firmalarından bir tanesi. Yani keşke hani bilmiyorum sizi aradı mı o yazıdan önce yani ya da yazıdan sonra.
Ben kendisiyle hayatımda bir çay içmedim ya. Futbolcundan bahseder, ben futbolculuğunu bilmem ya. Babasının torpiliyle falan oynuyormuş diye duydum ben öyle. Zamanın topçular der babası torpiliyle falan top oynarmış. İdarecilik yaparken de basın yolunu kullanıp böyle genel kaptanlık şudur budur. İşte geçen birisini okudum, pavyonlarda para yiyen bir adammış. Ben bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Ben basındaki arkadaşlarım dediklerini biliyorum. Beni de ilgilendirmiyor yani kendisi. Ama yani bir insana vurma. Yani biraz adaplı ol. Sen bir temsilcisin, bir başkansın. Yakışıyor mu sana yani? Ismarlama haber yapıyorsun. Bir gel yanıma. Sen bir şey olsa sen Altan Akın Bey, senin hakkında böyle böyle bir şey. Ben sana cevap vermiyor muyum? Ayıp yani ya. Bir insan işini, aşını, ekmeğin namusunu konuşma.
Aynı zamanda yani
Biz AKN Boru olarak şu anda 50 tane personele iş veriyoruz ya. Bizim ödediğimiz vergiler belki sıralamaya girecek bu sene. Biz Türkiye'nin en büyük projelerine şu anda boru, yani boru, tünel, metrolarını güçlendirme borularını yapan bir firmayız ya. Sen kime ağzını alıyorsun abi ya? Lütfen ya.
başkanım, yani ticarette, sanayide, iş adamlığı hayatında dediğiniz gibi inişler çıkışlar oluyor. Orada sadece üzüntü veren nokta galiba sizin için. Yani sizi tanımayan insanların böyle eleştirilerde ve tuhaf iddialarda bulunması. Yani Truva benzerlik benzetmesiyle
Ya sen sokaktaki bir insan değilsin. Bir derneğin başkanısın. Bir basın, bir insana yazı yazarken bir lütfet de benden bir bilgi al ya veya beni tanıyan birisinden bilgi sor ya. Para harcanmış da şuymuş da buymuş da. Şafak Erel ne oldu ya? Yönetim değişmesin dedin. X dedin, Y dedin, Z dedin. İsimlerini şimdi söylemiyorum. Ayıp olmasın kimse. Ne oldu da gitti.
Yazsana bir yazı daha. Şafak Erel, senden yazı bekliyorum. Yazsana bakayım yeni yönetime. Anlatsana bakayım. Başarı mı bekliyorum, başarısızlık mı bekliyorum? Ne oldu? Başkan yönetim değiştirdi. Bak ikinci başkan gitti. Ne oldu? Yaz abi, bekliyorum seni. Yaz. Yazamazsın. Yazamıyorsun. Beklentin mi var? Bakacağız.
Peki.